Dikkatler buraya. E, tanıştırayım. Ece. Çete karizmaymış yalnız ya. İyi kötü çirkin gibi. Evet. Değil mi? Ben Yaprak. Bunlar da... İyi. Abartma istersen. Ve şimdi de aramızda olmayan arkadaşımız Gökhan At. Ya ayıp oluyor. Ya ayıp oluyor ama yaprak başkan ya. Tamam tamam. Şöyle yapalım o zaman. Ee, o şey olsun. Şuursuz. 96'dan beri oraya giden kimse geri dönmedi. Nereye? Bilmiyorum. Çok pis kaza geldim. Sallıyorum şu an. Ve pislik. <laughs> Ekmek bulamıyorlarsa pizza yesinler. ...dört atlısı. İşte bizim özet bu. Yenisin vallahi sen anlat. Sorun söyleyeyim. Tamam. Hmm, o zaman... ...en nefret ettiğin şey nedir? Sabahları uyanmak. İşte bu ya. İşte bu. Aynen ben de öyleyim. Yani sabahları sevebilirdim aslında. Ama tabii daha geç başlasaydım. Değil mi? Aynen aynen. Peki neye kızarsın? Ne darlarsın. senin? Babam. Fena direniyor. Neyi direniyor? <laughs> Büyüdüğümü kabullenmeye. Yani havuz problemi görmüş sözlerce gibi bakıyor abi bana. <laughs> o seni şimdi kıskanmaya da başlamıştır. Hep aynı cümle. Yavrum, ben sana güveniyorum. Ama erkeklere güvenmiyorum. Oğlum ben kızlara güveniyorum, sana güvenmiyorum. Ya. Der annem, annem niye diyor ki öyle şeyler? Kötü oldu. Peki, Ece rahat bir kız mıdır? Mesela olmak ya da olmamak, Hı. işte bütün mesele bu mudur Ece için? Yani olduğu kadar ya, çok da şey yapmamak lazım. Vay be. Bir soru soralım dedi kız cevap anahtarı çıktı. Bravo valla. <laughs> Değil mi? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. <laughs>